Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Batın Can Ölçer. Bugün sizlerle FM21 Chelsea kariyerimizin ikinci videosunu oynayacağız. Hepinize iyi seyirler. 4 gün sonra Crystal Palace'la kupa maçımız varmış. Ona geçelim isterseniz. Galibiyet istiyoruz. Kupada yolumuza devam etmemiz lazım ki yönetim mutlu olsun. Torres iyileşmiş. Werner mevki antrenmanına başladı. Pulisic düz koşulara başlamış gördüğünüz üzere. Oranlar bizim yönümüzde. Upamecano maçta iyi sonuç alınacağı konusunda çok eminmiş. Artist. Taktikler bu şekilde. Mevki arkadaşlar, oyunculara şey yaptıracağım. Akıl hocası bulacağım. Onları ayarlayayım. Sizler de görün. Denis Simo Azpilicueta'yı ayarladım. Bakıyorum. Nesip Şeyims'e de akıl hocası bulalım. Azpilicueta'yı Zouma'yı mı? Zouma daha iyi. Liderlik alıp ne yapacak? Kai Havertz'e akıl hocası bulalım. Hakim Ziyech. Ziyech isabetli yapıyormuş paslarını, ortalarını. Mason Mount'a bakalım. Mason Mount'a Kante diyor. Top çalma ve rakip hücumunu kırma. Güzel. Upamecano. Upamecano'ya yapalım. Akıl hocası. Azpilicueta. Pulisic. Pulisic'e yapılıyor mu? Yapılıyormuş. O zaman 23 yaş altında yapılabiliyor. 23 yaş sayılmıyor ama 22. Evet. Lautaro Martinez. Timo Werner 23'te yapılıyormuş. O zaman Torres'le Şivel'e de yaparız. Azpilicueta'ya gene yaptık. Azpilicueta'ya çok verdik ama bir problem olacağını düşünmüyorum. Zouma yapalım. Top kapması. Güzel. Azpilicueta zaten akıl hocalığı yapmaya hevesliymiş. Haftanın takımı belli olmuş. Bizden kimse yok. Carabao Cup'ta rakibimiz Crystal Palace. Yenebileceğimizi düşünüyorum. Taktiklerimize de son kez şöyle bakalım. İki sakatımız var gördüğünüz üzere. Tam iyileşmemiş sakatlar en azından. Batshuayi bizden kiralık olduğu için oynayamıyor. Maç başladı.
Bir duran top organizasyonu ama sonuçlandıramadık. Alır mıyız oradan topu? Aldık. Martinez nereye vurdu? Dışarı gitti top. Evet. 25. dakikaya geldik. Crystal Palace atağını izleyeceğiz. Dışarı attı. İyi ki de dışarı attı. Dakika 27. Bizim ataklarımız gelişiyor ve gol. Mateo Kovacic. Kovacic güzel bir gol attı. 1-0 öne geçiren golü attı bizim için. Evet. Bir free kick organizasyonu. Ziyech ortayı yaptı. Dışarı çıktı. Şimdi kornere dönüştü free kick. Ziyech ortayı yaptı. Lautaro Martinez. 2-0. Lautaro Martinez'i ön direğe koymamızın avantajını yakaladık burada. Ve ilk yarı bitmek üzere. İlk dediğim anda ilk yarı bitti. İlk yarı güzel bir oyun vardı. Bir oyun planına birazdan bakalım. Yorgun oyuncumuz var mı? Oyun planımız, yorgun oyuncularımız çok nadir. Bir 65 dakika daha çıkartırlar. 65'e kadar. Kovacic 21 isabetli pas yapmış. Güzel bizim açımızdan. Crystal Palace atağı defanstan döndü. Bir defans müdahalesi ama free kick sanırım. Kullandı dışarı. Güzel. Evet, bir atak, muhteşem bir gol ama offside var sanırım. Evet, offside. Şutlarda 3-11 büyük bir üstünlüğümüz var. Topa sahip olmada da biz üstünüz. Oyuncu değişikliği yapalım mı diye baktım. Yorgun oyuncu yok. Bir daha baktım. <laughs> Yine yok. 75'e doğru bir daha bakarız. Salah yorulmuş. Salah'ı çıkartalım. Yani Recep James yorgun. Azpilicueta'yı sokalım. Devam edelim. İki değişiklikle bitirelim bu maçı da.
Bir sakatlık falan olursa gene değişiklik yaparız. Crystal Palace atağa çıktı. Andre Onana. Onana güzel kurtardı. Artık son saniyeler. Maç bitti. Güzel bir 2-0'lık galibiyet. Kupada yolumuza devam ediyoruz. <clears throat> Tebrikler, başardınız falan diyor. Şivel maçın yıldızı olmuş. Dördüncü tura adımızı yazdırdık. Gene Crystal Palace'da lig maçımız var. Ona geçelim. Gene olanlar bizde. Herkes oynamaya hevesli gördüğünüz üzere. Ve fikstürü de böyle gördüğünüz üzere. Maçımıza geçelim arkadaşlar. Karabağ 4. tur eşleşmemiz de belli olmuş. Leeds United ile oynayacağız. Kolay bir eşleşme. Kazanabileceğimizi düşünüyorum. Zouma'nın bir derdi var. Kulüpten ayrılmak istiyormuş. Oyuncuyla bir konuşalım. Ayrılmak istiyormuş. Kalması için onu ikna edin diyelim. Mi? Diyelim bence de. Evet, Zouma kararını değiştirmiş gördüğünüz üzere. Chelsea'de kalmaktan mutlu. Şöyle sakatlığımızı iyileştirmiş mi diye bakalım. Polis için biraz daha zamanı var. Bu maçta da oynatmayalım. Orada Ziyech iyi idare ediyor. Ve 90 dakika başladı. İlk dakikalarda bu gösterdiği pozisyonların gol olma ihtimali düşük olduğu için pek anlatma gereği duymadım. Bundan öncekilerde de öyle yapmıştım. Anlatmama sebebimi açıklamış oldum şu an. Evet, 14. dakika ve Chelsea atağa gelişiyor. Bir orta, içeride bir karambol oluştu ama gol olmadı. Crystal Palace atağına da dönüşemeden kurtulduk. Güzel oldu. Atamıyorsak onlar da atamasın en azından. Nereye vurdu? Dışarı vurdu. Dağlara taşlara. Evet, bizim atağımız gene kaleci tuttu. Sağ taraftan bir daha yüklendik. Korner. Ama korneri göstermedi. 42. dakikaya geldik. İlk yarı bitmek üzere artık. Son anlar. Dediğimiz anda da ilk yarı bitti. Devam edelim. Yorgun oyuncumuz olduğunu düşünmüyorum. Manchester United Leicester maçı da 0-0 devam ediyormuş. Sheffield City 0-0, Southampton West Ham 2-0, Wolves'la West Ham maçı da sanırım 0-0'dı.
Evet, bir korner organizasyonu. Ceza sahası dışından bir şut kalecinin kucağında kaldı. 60. dakikaya da girmiş bulunmaktayız. Hatta 66 oldu. Bir atak şansı daha bizim için. Ne olacak? Savunmadan döndü korner. Ziyech kullanacak. Ziyech yaptı içeriye ortasını. Başarısız olduk. Bir oyuncu değişikliği yapalım. Timo Werner girsin. Martinez yerine Mount girsin. Salah yerine Mount'la Ziyech'in yerlerini değiştirdim. Jorginho da Kovacic yerine girdi. Yüklen yaptım taktiğimizi. Bütün riskleri almamız lazım artık. Gol atmamız lazım. Galibiyet istiyorsak. 11'e 0'da ezici bir şut üstünlüğümüz var ama yani kupada burada yenememek biraz üzücü olur. Kalecileri çok iyi iş çıkarttı. 16 şut çekmişti. Gerçi kaleyi bulan şutumuz da 4'tü. Yani kaleyi bulan şutumuz çok az. Ve maç böyle bitiyor sanırım. Dediğim anda maç böyle bitti. 0-0 beraberlik. Mutlu değilim sonuçtan. Kazanmamız gerekiyordu. Olmadı. Şöyle bir oyuncu reytinglerine de bakalım birazdan. Maçın yıldızı yine Ben Chilwell olmuş. Fikstürü hızlıca geçtim. Önümüzdeki maç Leeds United'da kupa maçımız var. Bu maçı kazanmamız lazım. Zor bir maç değil. Transfer dönemi de haftaya bitiyormuş gördüğünüz üzere. Leeds United maçına doğru ilerleyelim. <clears throat> Haftanın takımında gene bizden bir oyuncu yok. Gördüğünüz üzere. Devam edelim. Maç günü de gelmiş oldu. Evet, Leeds United maçına hazırız. Pulisic'le Torres hala tam bir iyileşme göstermemiş. Hala kulüpten ayrılmayı düşünüyor. Konuşmuştuk aslında biz bunu. Niye böyle oldu anlamadım. İlerleyen zamanlarda bir daha konuşmayı denerim. Şu an açık değildi gördüğünüz üzere. Evet, Leeds United maçı başlamak üzere. Kadroları görüyorsunuz. Bizim kadromuz daha üstün olduğunu düşünüyorum. Ve ilk 45 dakika başladı.
Leeds United hata izleyeceğiz. Leeds United içeri sokuldu. Faul var. Sanırım. Onana kullandı. Leeds United'ın bir şutu var. Kaleyi bulmuş. Bizim hiç yok. Evet, şimdi soldan geldik. İçeride dışarı çevirdi. N'Golo Kante. N'Golo Kante attı. 1-0 oldu. İlk kaleyi bulan şutumuz gol oldu. Güzel bir istatistik. Au, kaleci güzel tuttu. Yoksa gol olması içten bile değildi. Bir korner organizasyonu daha, uzaktan bir şut. Kaleci kurtardı. Artık ilk yarının da ortalarına geçtik. Sonlarına yaklaşıyoruz. Bir atak şansı daha bizim için ama olmadı. Tekrar yükleniyoruz. Savunma başarılı. Bir hata gelir mi? Geldi. Şut da geldi ama olmadı. İkinci pozisyonda da offside var sanırım. Da foul. Tam göremedim. Evet, ilk yarı bitti. Şöyle bakalım taktiklerimize, yorgun oyuncumuz yok. Ama Martinez 5 puanla oynuyor yani. 1-0 önde takımın oyuncusu forveti Lautaro Martinez 5 puanla oynayamaz. Yani düzelmezse ilerleyen dakikalarda değiştirmeyi düşünüyorum. Gene bizim hatamız ama yarıda kesildi. Şutlarda gene ezici bir üstünlüğümüz var. Keza topa sahip olmada da öyle. Dakika 50 geçti. 52'deyiz şu an. Evet. Sanırım oyuncu değişikliği yapma vaktim geldi. Lautaro Martinez'e baktım. 5 puan. Hala. Timo Werner'i soktum. Ziyech'i çıkarttım. Mount'u soktum. Kovacic'i çıkarttım. Jorginho'yu soktum. Kovacic Jorginho değişikliği artık klasikleşti. Sürekli Kovacic Jorginho değişikliği yapıyoruz. 65. dakikaya da gelindi. Artık maçta son 23-24 dakika. Evet, bir free kick organizasyonu, Salah vurdu. Dönen topu tamamlayamadık. Gene dışarı gitti. Yani bu kadar üstüne oynayıp bir gol yemeyiz inşallah. Berabere bitmesin bu maç. Evet, şimdi 82. dakika. Leeds United hata ve gol yedik. Yani böyle bir şey olamaz. Hemen oyuncu değişikliği, hemen bir taktiksel değişiklik, oyuncu değişikliğimiz kalmadı. Yüklen yapacağım.
Bakalım neler olacak. Son bölümlere girildi artık. Maçta son 6 dakika. Evet, Chelsea hata yüklendik. Bir free kick. Muhammed Salah mı vuracak? Göstermedi. Timo Werner mi? N'Golo Kante vurdu. N'Golo Kante vurdu, gol oldu. İki tane uzaktan şut çekti. İkisi de gol oldu N'Golo Kante'nin. Başarılı bir grafik sergiliyor. Güzel şut çekiyor demek ki. Bitiriciliği iyi. Salah vurdu, dışarı gitti. Artık son 5 dakika, 4 dakikada uzatmalara girdik. 90 dakika bitti. Dengeliye çekmeyi düşündüm. Artık ne olur ne olmaz kontratak kontratak yeriz. Sıkıntı olmasın. Timo Werner kaleciyle karşı karşıya kaçırdı. Kaleciyle karşı karşıyayken kaçırdı. Yani bizim forvetlerden çekeceğimiz var sanırım bu lig sezonunda. Atamıyorlar. Timo Werner vurdu ilk pozisyonda kaleciden döndü. İkinci de tamamladı. 3-1 oldu. Artık rahat rahat tur atladığımızı söyleyebilirim ve maç bitti. Güzel bir sonuç ama son anlarda gelmesi üzdü beni. İlk yarıdan ikinci yarının başlarında bitirebilirdik bu işi. Dördüncü turda atladık artık. Tehlikeden kurtuldu demişler. Gerçekten tehlikeden kurtulduk. Lautaro Martinez'i de eleştirelim. Kendine gelsin bir. Bir şekilde düzen versin kendine. <clears throat> Ayın menajerini falan Arteta kazanmış. Douglas Luiz Salah da üçüncü olmuş bizden, gördüğünüz üzere ayın oyuncusu. Genç oyuncularda Ethan Ampadu var. Ampadu bizden kiralık bir oyuncu gördüğünüz üzere. Seneye onu bu takımda düşünüyorum. İstiyorum oynatmayı. Bakalım kimi göndereceğiz? Jorginho mu? Kovacic mi? Kante'yi göndermeyi düşünmüyorum. Evet, Southampton maçımıza geçelim. Milli göreve seçilen oyuncularımız var. Şampiyonlar Ligi grubumuz belli olmuş. Bu arada Chelsea, Juventus, Olimpik Marsilya, Shakhtar. Yani bu gruptan çıkacağımızı düşünüyorum. Ama birinci mi ikinci mi ona bakacağız. Carabao Cup'ta çeyrek finalde de West Ham'la eşleşmişiz arkadaşlar. Şöyle bakalım fikstüre. Liverpool Tottenham güzel maç. Fulham City, buradan City çıkar gibi geliyor. Bakalım. Southampton maçımıza geçelim.
Evet, maçları gördünüz, sonuçları. Ve bizim maçımız geldi diyebiliriz. Yüklendi ve maç günü geldi. Şöyle taktiklerden bakıyorum. Pulisic, Torres hepsi iyileşmiş durumda. Onları kadroya alacağım. Ziyech çıkacak, Pulisic gelecek. Bunları zaten A2 takımından almıştık. A2 takımını tekrar düşünüyorum. Bizim için yedekte durmaları bile yeterli. Oynamasalar bile. Pulisic'i soktum. Torres'i soktum. Zaten Zuma'nın canı sıkkın. Oynamak istemiyormuş bizde. Belki ara transferde satabiliriz. Şu an 5.yiz ama maç kazanırsak kaçıncılığa yükseleceğiz bakacağız. Ve maç başladı. Evimizdeyiz. Seyircimize karşı galibiyet almak istiyoruz. Bir frikik organizasyonu başarısız oldu. Kontratağa dönüşür mü dedim. Savunmamız orada işi halletti. Pulisic çevirdi. Martinez yine dağlara taşlara. Dışarı çıkan bir top. Evet, 12. dakikaya gelinmişken bir hiç isabetli şut yok. Bir tane de şut bize ait. Evet. 16. 17. dakika gene dışarı çıktı top. Yine out. Başarısız bir şut. 20. dakikayı da geçtik. 21, 22, 11 şutumuz olmuş bu arada. Evet, bir atak daha. Chelsea atağı. Foul yapıldı. Uyarıyla yırttı arkadaş. Ve uzaktan bir şut Mateo Kovacic. Kovacic'in bu sezon büyük ihtimalle böyle gollerini çok izleyeceğiz. Çünkü adam atıyor. 3 maçında 3 golü de öyle attı. Ve ilk yarı bitmek üzere. İlk yarı bitti. Devam edelim. İkinci yarıya geçelim. Toplu oynamada büyük bir üstünlüğümüz var gördüğünüz üzere. Şutta da öyle bir ezici bir üstünlüğümüz oluştu. Gördüğünüz gibi. Evet. Southampton atağı. Atak yarıda kesildi. Bizim atağımıza dönüştü. Şut dışarıda. Muhammed Salah vurdu. Dışarı gitti. Evet, şimdi bir korner organizasyonu. Kafa vuruşu Kai Havertz. Sezonun ilk golünü attı. Havertz'i tebrik ediyoruz. Güzel bir gol. Güzel bir organizasyon. Salah'ı da tebrik etmek lazım. Öyle güzel bir orta kestiği için. Evet, 62. dakikaya geldik artık. İkinci yarının yarısı neredeyse bitmek üzere.
18 şutumuz olmuş bu arada. %58'e top oynama. Gördüğünüz gibi. Pulisic'i çıkartıp Timo Werner'i sokmayı düşünüyorum. Başka da yorgun oyuncumuz yok. 65. dakikalarda da genelde oyuncu değişiklik yapmayı tercih ediyorum ama yorgun oyuncuları ya da kötü oynayanları çıkartıyorum. Bir tane yorgun oyuncumuz vardı. Onu da çıkarttım. Evet, bakalım başka pozisyon olacak mı derken başka bir pozisyon daha yakalıyoruz. Penaltı mı? Penaltı, Muhammed Salah topun başına geldi. Muhammed Salah vuruşunu yapacak. Evet, vurdu ve gol oldu. Muhammed Salah. Muhammed Salah 3. golünü attı. Gene penaltıdan. Oyuncu değişikliğimizi yapalım. Kovacic yorgun. Jorginho'yu sokacağım. Başka gene yorgun yok. Bir tane değişiklik hakkımız gene kalsın. Sakatlık olur. Bir şey olur. Cebimizde dursun. Evet, Kovacic çıktı. Jorginho girdi. Santra'yla başladı oyun. 80. dakikaya gelmiş bulunmaktayız. Bir oyuncu değişikliği yapalım. Salah yorgun. Ziyech girdi. <clears throat> Son değişiklik hakkımızı da kullanarak değişiklik haklarımızı bitirmiş bulunmaktayız. Evet, bakalım. Gene bir Chelsea atağı mı? Yo. Southampton atağı. Adamlar frikikten yani iki şut çektiler. Bir gol oldu. Enler gelişen Southampton atağı gole dönüştü. Bakalım başka ne olacak? Maç bitecek sanırım. Bu sonlarda gene böyle gösteriyor maç biterken. Atak olduğunu düşünmemiştim zaten. Evet, bakalım, güzel frikik golü attı. Kaliteli bir oyuncuya benziyor ama yaşı 25. Genelde transferlerim çok büyük oyuncular alırım ya da genç yetenekler almayı tercih ederim. Bunu bir uyaralım. Kötü oynamış çünkü. Son maçta eleştirelim. Morali yükselmiş. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.